Arkadaşlar ben buraya inmeden önce size birkaç bir şey söyleyeceğim. Şimdi ne zamandır tek başıma oyuna girmiyorum 4'e tek olarak. Onun için yani bu aralar takipçilerin isteklerini hani kusura bakmasınlar, kabul edemiyorum. Vallahi cidden kusura bakmayın arkadaşlar. Tekrar dönüyor, benim yanıma geliyor ya. Kardeşim üsttesin biliyorum. Tam üstümdesin. Oo. Adam bak üstte. Sen bir beklesen orada. Bak sen bir bekle, ben sana açık ve net söylüyorum. Atladı. Ama seni de orada ben barındırırsam benim adım da Mikail değil lan. Bekle oğlum. Adamın şansına baksana, adamın şansından hiçbir yer... Aha bomba. Bu sefer ciddiyim oğlum bak. Çok ciddiyim şu anda. Sen şu dakikadan itibaren ölüsün kanki. Ya ne kadar... Ya sen nasıl bir adamsın Allah'ını seviyorsan ya. Gel gel. Bak oğlum sen indiğin saniye ölüsün bak. Dakikayı geç. Şimdi oğlum sen dur. İçeride illa bomba vardır. Oğlum bomba yok ya. Aha düştü. Sen nereye atladın lan?
Onu vurdum mu la ben? <laughs> Oğlum yemin ediyorum bak o kadar sana kinlenmiştim ki. Yemin ediyorum bak ben bile şaşırdım vuruşuma ama hak ettin kanki sen. Yemin ediyorum sonuna kadar hak ettin sen o kurşunu. Arada kaldım. Kalbim yaralı. Şimdi bak çok hiperaktifim, çok enerjiyim ben bugün, tamam mı? Az önceki arada kaldığım oyun var ya. Ha şimdi ben o oyunun nasıl intikamını alacağım? Bunlara nasıl bir ölüm düşündüm? Hepsi az sonra. La kardeş. Oğlum gavura mı vuruyorsun la? Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye? İnip de buraya iki tane de abi önümü göremiyorum ki. Ne silahım var la? Ver abi ver. Şimdi bak az önceki oyunun intikamı olduğu için biraz daha temkinli, biraz daha ver abi pompalıyı da. Orayı açmış. İşte geliyor özel harekat. Bunların ikisi solda da var bak.
Oğlum bileydim ilk leşlere çalardım. Güle güle la artık. Çık. Çok kaşındı bak. Ben ne diyorum? Az önceki oyun intikamını alacağım diyorum ya. Bak intikam. İntikam nedir abi? Hemen intikamı duyduğun an oyunda mısın? Hemen hemen çıkış. Hemen çıkış atacaksın abi. Ya bugün çok hiperaktifim. Ya ondan oynayamıyorum ya da ne bileyim bugün oynayamıyorum ya. Ama çok hiperaktifim. Bot bot. Oğlum. Bot avlamaya mı girdim lan ben bu oyuna? Aga babalarınız gelsin oğlum. Ağa babalarınız gelsin. Ha siz. Bak siz eğer One Man Squad oynuyorsanız arkadaşlar siz hayat kurtarır, tamam mı? Bunu unutmayın. Sisi her zaman yanınıza taşıyın. Alabildiğiniz kadar 2-3 tane, 3, 5, 6 tane, 10 tane, 100 tane al baba. Yine botların savaşı mı diyeceğim, yok. Oğlum o ne? Kim attı bana? Bunlar Arap kardeşler. Bu bir yere bakarak geliyordu da buraya.
Oğlum sen kime geliyordun? Lan ne oldu? 300 MS ne lan? Oğlum ben intikam diyorum, senin bana gönderdiğin botlara bak. Arkamda dönen savaş çok güzel bir savaş. Lakin şimdi arada kalmamak için ben gelip bunu vuracağım ilk. Ömer dayı kusura bakma canım. Oğlum bunlar benim arabayı patlatmış. Ama adam harbi helal olsun kafama vurdu bak. Ta neredeki mesafeden kafama çarptı. Tebrik ediyorum canım.
Şimdi bunlara oynayacağım da. Onlara oynayacağım. Ya da oynamayacağım. Onlar mecbur gelecek. Niye dara sokuyorsunuz da siz beni?
بقول لك ايه، بقول لك ايه، حالف يا اسطى. حالف.
Oldu canım. <clears throat> O ileriden atan nereden attı?
Gel gel. He sık. Sen sık baba bana. Bak harbi harbi söylüyorum. Yemin ediyorum botlar ya. Bak vallahi billahi botlar abi. Hepsi bir ağacın dibinde çöker mi ya? Bak bu oyunda ben o kadar adım gibi eminim ki yılanın birine öleceğim. Bak o kadar eminim ki yılanın birine öleceğime. Bak şimdi bak bak ikizlere bak.
Bu. Bak işte bu ya. Bak şöyle bir oyun sistemi yok abi. Gel ikiniz bir tarafa çök. Böyle bir oyun sistemi yok. Ben ne diyorum? Bak az önceki oyunun intikamını alacağım abi. Alacağım, daha siz ne gelip buraya bak çakal gibi bir de gelmişler karşı karşıya çöküyor. <laughs> Oğlum karşındaki armut mu la senin? Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu videomuz da böyle oldu. Hani One Man Squad girmeyi özledik. Oynadık mı oynadık. Artık yine takipçilerimle videolar atmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Sizi de seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz kankiler. Bay bay.